Yemeğiniz ilaç, ilacınız yemek olsun. Hem lezzetli hem sağlıklı organik Adana şalgamı nasıl yapılır? Sizlere kısa ve öz anlaşılır şekilde tüm detaylarını tek tek anlatacağım. Lütfen desteğinizle bu tarz videoların devamı için takip etmeyi, beğenmeyi ve içten yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Şimdi tarife geçelim. 800 gram siyah, diğer adıyla mor havuçlarımızı iyicene yıkadıktan sonra uzunlamasına dilimliyoruz. Dilimlediğimiz havuçları 5 litrelik cam kavanoza dolduruyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı nohut, 4 yemek kaşığı esmer bulgur havuçların üzerine ilave ediyoruz. Son olarak arıtma suyu veya hazır su fark etmez cam kavanoza taşırmadan görüldüğü gibi dolduruyoruz. Kapağını iyice kapattıktan sonra 2 defa ters düz yapıyoruz. Şalgamın fermente olma gün sayısı yaz ve kış şartlarına göre değişmektedir. Yazın 4-7 günde, kışın ise 10-15 günde fermentasyonu gerçekleşmektedir.